Görüyorsun Tanrım beni Değiştir bu kaderimi Açtım sana ellerimi Yalvarırım dertli dertli Açtım sana ellerimi Yalvarırım dertli dertli Bu canımın sahibisin Bıçak gücüm sensin Derman bana senden gelsin Bekliyorum dertli dertli Ezdiler hep taş misali Gözlerimde çileseli Yaşadığım nereden belli Gecem dertli günüm dertli Yaşadığım nereden belli Gecem dertli, günüm dertli Dertlerimle yalnız kaldım Bir çıkar yol bulamadım Çilelere adım adım Gürüyorum dertli dertli Çilelere adım adım gidiyorum dertli dertli Özledim güneş doğusun ya Rabbim tek umudumsun Dualarım kabul olsun yaşamıyor dertli dertli Ezdiler her Kaş misali gözlerimde çileseli yaşadığım nereden belli? Gecem dertli, günüm dertli. Yaşadığım nereden belli? Gecem dertli, günüm dertli. Gecem dertli, günüm dertli. Gecem dertli Günüm dertli